Kütüphaneler her yaştan insan için birer keşif alanıdır. Çocuklar için masalların büyülü dünyasına açılan bir kapı, gençler için akademik başarıya giden yol, yetişkinler için ise hayat boyu öğrenmenin kaynağıdır.
Kütüphaneler sadece kitapların değil, aynı zamanda öğrenmenin, araştırmanın ve kendimizi geliştirmenin merkezidir.
Boş hayallere benden başka olmaz sadık sevgili.
Günler gelip geçse de sebat etsin her takvim, kışım, baharım, yazım, hazanım kitap olsun. Çağları Aşan Söz tiyatro gösterisini izleyeceğiz.
Sözün edebi yolculuğu bu topraklarda böyle başladı. Oku denildi özüme. Özümü söze, sözümü yazıya döktüm bunca zaman.
Efendim, ben Deniz İsmail Sahip Sencer. Yıl 1896. Mevsimlerden bahar. Kim? Neydi? İnsandı. Sevdi.
Çağlarca böyle dinle.
Türkler himaye ettikleri kavimleri kötülerin şerrinden korurlar. Kültür tarihinde ilklerin kitabı olarak anılmakta.
Ve dedi ki benim mucizem Kur'an-ı Kerim'dir.
Zaman hızla ilerliyor. Bir sürü yeni icat kapıda.
Benim Annem Okur proje çalışmalarını izlemeye davet ediyorum. Benim Annem Okur projesi katılım belgelerini vermesi için Sayın Kaymakamımız
Eşeğimin yok falanı, varım yoğum doğruluktur hiç de.
Geceleri gök o yıldızların birinde ben yaşıyorum. Geçen sene ikinci ve üçüncü sınıflar aynı sınıfta okuyorlardı, değil mi? McLeod'de Snape'in söylediklerinden sonra kovulursun. Ne çıkar anlamıyor musunuz? Aynı aynı söyle bana.
Aynı ismi taşıyanlara da adaş, Erzurumlulara dadaş denir.
Onları bilmem ama.